B Y D Sealion yedi ile ilk buluşma bakalım nasıl? Hadi gelin detaylarını birlikte bakalım. Evet, B Y D Sealion yedinin lansmanındayız ve ilk görüşümüz bu şekilde oldu. Aracın hemen teknik detaylarından bahsedeyim. dört nokta sekiz metrelik bir gövde uzunluğumuz var. İki tane motor seçeneğimiz var. yüz altmış kilowatt ve üç yüz doksan kilowattlık motor seçenekleri. Tabii ki tek motorlu ve çift motorlu olarak geliyor. Ee, bu görmüş olduğumuz karşımızdaki tabii ki çift motorlu dört çeker beş yüz otuz beygirlik versiyonu. Ee, üstünde yirmi inç jantlarla geliyor. En üst paket şu anda Excellence paketiyle geliyor. Ön dizaynımız da bu şekilde arkadaşlar. Otomobil tabii ki bir kupe tasarımlı. Şöyle göstereyim arka tasarımını. Ee, benim en beğendiğim tasarımlardan bir tanesi. Tabii ki B Y D bu Sealion yedide de okyanustan aldığı, e, ilhamla bu otomobilde de, e, bazı yerlerde uygulamış. Bakın şu stopları göstereyim. Stoplarımızda su damlacıklarını görebileceksiniz. Burada model yazımız ve sıfır yüzünün kaç saniye olduğunu gösteren burada da bir ibaremiz var. dört çarpı dört olduğunu tabii ki buradan da all wheel drive yazısından anlayabiliyoruz. Şöyle bagajını da göstereyim hemen. Elektrikli açılır bagaj kapağımız. Ayrıca bu modelde ayakla da açabiliyorsunuz aşağıdan. Şu şekilde bir bagajımız var. Şöyle göstereyim. Kullanışlı bir bagaj. Yükleme kapasitesi gayet yerinde gözüküyor. Şu şekilde arabanın arka koltuğuna da hızlıca bakalım. Kapı içleri gayet şık. Şöyle göstereyim. Tabii ki bu modelde kapı içlerinde şerit ledlerimiz de var. on iki hoparlörlü bir ses sistemimiz de bu otomobilde var. Arka koltuklarda ısıtmalarımız ve ön koltuklarda hem ısıtma hem soğutma hem de hafızalı koltuk.
Arka koltuktaki şeyi indirebiliyor musunuz?
Bunu mu? Hı. Tabii ki. Kol dayamamızı da gösterelim aynı şekilde. Şurada bardaklığımız ve şurada da bir saklama alanımız var. Şu şekilde ön tasarımı da göstereyim. on beş nokta altı inç dokunmatik bir, e, ekranımız var. Bu ekran B Y D'de standart tabii ki. Hem dikey hem yatay olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu ekran Han'da da kullanılan ekran. O yüzden de bunun çipleri, yani içinde kullanılan çip teknolojisi biraz daha hızlı ve artık bazı şeyleri de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Mesela cam tavanın perdesini de buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Ee, şu şekilde orta konsola baktığımızda iki tane e, telefon kablosu, telefon şarj ünitemiz var. Ayrıca soğutmalı. Ee, orası da şuraya açalım. Kol dayamamız şu şekilde. Ee, B Y D Sealion yedide kullanılan direksiyon tasarımı dört kollu. Şu şekilde göstereyim. Biraz çapı büyük ama e, güzel olmuş. Ön konsolumuz da bu şekilde. Hadi şimdi direksiyona geçelim. Şöyle direksiyona da geçelim. Şöyle görüş açılarını da göstereyim bakın. Şöyle bir görüş açımız var. Direksiyonumuz bu şekilde. Biraz e, yukarı offsetli bir direksiyon. E, head-up display'imiz bakın şurada. Head-up display'imiz var. Cam tavanımız şu şekilde. Tekrardan size bir detay daha göstermek istiyorum. Bakın şurada çok şık bir spoilerımız var. Arkada. Burada da bir spoilerımız var. Ya otomobil gerçekten dışarıdan çok yakışıklı, çok güzel duruyor. Ee, teknik özelliklerinden devam edersem otomobil hem A C hem D C olarak şarj imkanı sunuyor tabii ki. Ee, D C olarak e, dört çarpı dört versiyonunda iki yüz elli kilovata kadar, e, tek motorlu versiyonda ise yüz elli kilovata kadar e, şarj imkanı sunuyor. yüzde otuzdan yüzde seksene, birinde on sekiz, birinde yirmi dakikaya kadar çıkıyor. Ön far tasarımımız da bu. Şunlar gündüz ledlerimiz. Ayrıca dörtleri de buradan ve sinyalleri de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Önde de bir frankımız var. Yani bagaj alanımız var. O yüzden otomobilin saklama alanları gayet iyi. yüz altmış kilovatlık versiyonu iki milyon üç yüz seksen dokuz bin T L'den başlıyor. dört çarpı dört beş yüz otuz beygirlik yani üç yüz doksan kilovatlık versiyonunda üç milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L'den satışa sunuldu. Ee, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Otomobili beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tabii ki bir ilk izlenim. Bu arabanın test aracı gelecek. Testinde daha detaylı inceleyeceğiz. Evet, B Y D'nin D segmentinde bulunan Sealion yediyi ilk izlenim olarak inceledik. Dediğim gibi test aracı geldiğinde daha detaylı inceleyeceğiz. Sürüş dinamiklerine bakacağız, konforuna bakacağız, trim seslerine bakacağız, sıfır yüz yapacağız, bagaj hacmine bakacağız. Hepsine teker teker bakacağız. Siz ilk izlenim olarak Sealion yediyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.